İnatla akmaya devam ederse bütün oylar Refah'a verilsin. Gecekonduların tapuları dağıtılsın. Seçimden sonra hepsi teker teker yıkılsın. Mafyalar illere göre adilce dağıtılsın. Pazar mafyası Malatyalılara, hamam mafyası Maraşlara, arazi mafyası Çorumlulara, otopark mafyası Tokatlara verilsin. Bütün tiyatrolar yıkılsın. Yerlerine birhaneler yapılsın. Tamam, oturup temsil seyredeceğine devamlı bira içsin, devamlı çişe gitsin. İstanbul'a bir tramvay yapılsın. Sonra o tramvay kaldırılsın. Sonra tekrar tramvay yapılsın. Sonra tekrar kaldırılsın. Sonra tekrar yapılsın. Lanet olsun, bir türlü metro yapılamasın. Pazarcı esnafına tedris ve terbiye verilsin. Pazar günleri bilhassa Tebam en derin uykusunda patates soğan, patates soğan diye bağırtırılsın. Patates soğan, patates soğan, kurabiye bunlar, kurabiye. Patates soğan. Oradan da bir araba. Ay gaz dırırıt, ay gaz dırırıt. Çok istiyorsan Konstantin'i fethedin validem. Ama sonunda olacağı budur. Ben mallarımı tanırım.